Selamun aleyküm. Bugün sizlerle beraber Deli Nene ve Deli Dede ile beraber dümenden bir kaçış yapacağız. Yani dümenden demeyelim buna da. <laughs> Çünkü biz dümenden kaçmayız. Zor yollardan kaçarız. Yani benim için kolay olacak anlamında. <laughs> Evet, birinci günden başladık. Bismillah. Anahtarımızı alıyoruz. Direkt kapımızı açıyoruz. Bu prosedürdür arkadaşlar. Bunu mutlaka yapmanız lazım. Yoksa buradan ışınlanacak haliniz yok amına koyayım. <laughs> Bunu açmanız lazım. Ondan sonra burayı açmanız lazım. Bunu açmasanız da olur ama bu prosedür. <laughs> Şimdi bu kapıyı açalım. Lok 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 lok. Tövbe ya Rabbim. Tövbe ya Rabbim. Ne pis insanlarsınız. <laughs> Bunu düşündünüz değil mi pislikler? Vallahi zihninizi okudum ya. Neyse. Buradan aşağı inelim. Robotumuz bizi ihbar etsin. O sırada ben de bakayım şuralarda ne var. Çok bağırma, çok bağırma. Abi trenden kaçacağız bugün ya. Trenden kaçacağız dedik. Ya güzel güzel şeyler vermeye başladı. Demir vermiyordu sen bana. Hayvan ol hayvan. Diğer bölüm demir vermiyordu. Bu sefer de demir veriyor ya. Ya çıldıracağım ya. <laughs> Sen niye demir veriyorsun bana? Demir verme bana. Bana demir verme. Bana böyle ne bileyim trenden kaçmak için güzel malzemeler ver. Anladın mı kardeşim? Anladıysan kafanı salla. Aa. Neyse, iki tane geri zekalı gitti. Keşke burada Teddy Medi olsaydı ya. Korkutacak şimdi bizi Slenderniya falan. Birden önümüze çıkıyor psikopat biliyorsunuz. Neyse. Aha lan. Vallahi ilk parçayı bulmuşum. Güzel. Abi ben direkt mutfağı aramak istiyorum. Direkt. İnşallah mutfaktan çıkar. Amin. Bir dua edelim. Ay Allah senin belanı vermesin. Gelmişini geçmişin ben ha. Ya ölmüş gebermiş hala akıllanmıyor ya. Ya siktir git çocuğunu bul sen bizi korkutacağına. Mal. Salak ya. Abi yok, hiçbir şey yok, bulamıyorum. Allah senin belanı vermeye. Allah senin belanı vermeye. Senin gibi oyunum ben. Gelmişini ya. Üf, çok korkuyorum. Biz nasıl trenden kaçacağız ya? Bu arada en son videoya 100 like gelmiş. Çok teşekkür ederim. Cansınız bir tanesiniz. Eğer bu videoda 100 like gelirse çok sevinirim. Güzel videolar gelecek. Bir tane video var. Uf uf uf, anlatılmaz yaşanır. Onu birden patlatacağım size, merak etmeyin. Çok güzel bir konu var aklımda. Onu da yapacağız. O yüzden bir like atarsanız çok sevinirim. Abi dede geldi. Arkadaşlar şimdi bir like atın. Hemen bir like tuşu tık yapın. Hadi bakayım, sizi seviyorum. Bunlar hepsi sizin için. Bak bu risklerin hepsi sizin için ya. Ya bak bak bak, görüyor musun? Bu dedeyle uğraşıyorum işte bak. Ay dededen nasıl kurtulduk ya öyle.
Abi. Nene nerede? Umarım neneyle dudak dudağa gelmeyiz. Nene. Seni seviyorum biliyorsun değil mi? Neneciğim. Tatlı nenem. Ay nene. Ay. Ay ay. Nene. Nene yapma nene. Nene dur. Ay nene. Allah sana belanı vermesin. Lan dur. Gerizekalı hayalet seni. Mal hayalet. Ya ne kadar salak ya bu ya. Allah. Nene ya görme nene. Hayır ya. Ya görmedin ya. Hayır. Hayır. Bakamıyorum bak, korkuyorum bak. Tamam görmemiş. Gördü de görmemizlikten geliyor. Abi. Ay ay ay. Niye bu kadar korkunç bu oyun ya? Ya sen oyunsun, kendine gel ya. Dede geliyor. Allah korusun. Allah korusun, dışarıdan dedenin yansımasını gördüm. O dede içi beni görseydi pompalıyla tak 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 tak. <laughs> Altılı yedili, altılı yedili yapardı bize. Ben tekrardan bunlar aşağı mı çağırsam ya? Bunlar iflah olmuyor yoksa. Ben bunları tekrardan aşağı çağıracağım sanırım. Yalnız birisi buraya tuzak kurmuş. Abi! Ya nereye gitsem oraya geliyorlar bunlar. Oğlum götünüzde radar vardır amına koyayım. Nereye gitsem oraya geliyorsunuz ya. Allah Allah. Bak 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 bak. Buraya geliyor bir de geri gidiyor. Nene, nene gelme bir daha. Görüşmeyelim ne olur. Ananı senin ben ya. Ya. Çok çok zor oyun ya. Ya benim silah parçasını bir şeyler bulmam gerekiyor. Arkadaşlar nane yiyeceğiz. Farkında mısınız? Farkında değilseniz bunun bir farkında olun. Yani ben Dart'ın şeyini bulamıyorum şu anda. Anahtarını bulamıyorum. Anahtarını bulamazsak ne olacak? Anahtarsız kalacağız. Dartsız kalacağız. Oyunu bitiremeyeceğiz. Dede sen de gel hadi. Of. Of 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 dede de silah. Aman ha ya Rabbim, bunu bir ya uyurken yakalamam lazım ya da silahımı doldurmam, bir şeyler yapmamız lazım ya. Bir şeyler mutlaka bulmamız gerekiyor. Yok abicim, her yeri aradım yok ya, aşağı aşağı aradım. Gerçi oralarda yok. Bak kibrit mibrit bir şeyler bunlarda da yok. Allah Allah. Neyse bir yukarıya gideyim, belki buralarda şansımız yaver olur. Bakayım hiçbir şey yok. Bok yaver olur. Allah Allah. Allah Allah.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? İyi bari bunu bulduk ya. Bu da bir şeydir. Tamam. Onu bıraktık. Granny gelme buraya ne olur, gözünü seveyim. Ya Granny. Ya ben şeyin tahtayı nerede bıraktım ya? Ha doğru, tahtayı oraya koyduk. Ulan oyun o kadar karmaşık ki aklım karışıyor. Onu nereye bıraktım, bunu nereye bıraktım diyorum. Bir dakika, kuş ne veriyordu? Aa, kuşta şey var. Neyse bunu hallederiz. Kuştakini. Abi şey yok. Yani dart anahtarı yok. Anahtar. Sana da ICU da Granny'cim. Yani anahtar lütfen. Yok, anahtar vermiyorlar bana. Oyun bana diyor ki git çabala, kutulardan mutulardan çıkar diyor. Ya yavrum nasıl yapacağım öyle bir şey? Olmaz. Benden o performansı bekleme. Yani yok. No. No. <laughs> Aha buradaymış. La bir saattir seni arıyorum. Seni Allah belanı vermesin. Seni var ya geri zekalı. Ya ne kadar cenabet bir durum ya. İzleyenlerin birisi cenabet kesin. Hatta birisi de birçoğu cenabet. <laughs> Kesin sizler yüzünden. Çünkü ben değilim. <laughs> Abi dede buraya doğru gidiyor. Ananı ay Allah sen belanı vermeye. Dede gitti. Nene nene neneciğim, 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 neneciğim. Yok bunlar akılamayacak. Ben bunları tekrardan bir aşağı kendimi ihbar ettireceğim. Bunlar bundan anlıyor arkadaşlar. Bunlar bundan anlıyor. Bunlar tatlı laftan anlamıyor. İlla diyor ki ihbar et biz gelelim. Ondan sonra git her şeyini topla. Bu bunlardan anlıyor. Bunlar tatlı laftan anlamıyor. Pekala madem bundan anlıyorsunuz ben de anladığınız dilden konuşacağım sizle. Hadi. Do you speak English? Ne? Ay. Hadi be, ihbar ettirdik o kadar, gelin ya. Nene geldi de dede bir saat gelmeyecek şimdi ha. Dede hadi. Dede nene dönüyor hadi ya. Dede ne yapıyorsun dede? Oo, Granny dönmeden vallahi iyi ki çıkabildik oradan. Vallahi nene dikkat et bu dedene. Yaş 70-80 herhalde seni aldatıyor, ben sana söyleyeyim. Arkada Slenderna ile pompa yapıyor. <laughs> Ya şaka yaptım. Öyle değil, şaka yaptım. <laughs> Bunları bir açmamız gerekiyor herhalde.
Aç. Hızlı aç. Tamam. Buralarda bir şeyler yok. Okey. Tamam. Çok güzel. Şimdi bak bunları buraya bırakıyorum. Bunu alıyorum. Bunu buradan aşağıya attıracağım. Bunu oradan aşağıya attırabildik mi? Attırdık. Tamam. Şimdi Granny oraya gelecek. Buraya gelmeyecek canım. Buralarda bir şeyler yok. Okey. Biz kuşu muşu öldüreceğiz de. Beyefendiler, hanımefendiler bize silahı verir misiniz? Kuşu öldürmem gerekiyor. Yani rica ediyorum. Lütfen. Birazcık lazım. Azıcık. Şöyle ses yapsam gelir misiniz? Ama beraber gelmeyin lütfen. Sadece teker teker. Öyle bir anlaşma yapalım. Buradan korkuyorum. Kapıyı kapattım. Ne olur tek tek gelin, ne olur. Güvende değilim. Buradan dede gelse birden shotgun'ını çekse var ya sıçtık. Ay nene geldi. Sıra dedede. Sıra dedede. Dede nereden gelecek hiç bilmiyorum. Korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Yalan yok. Nene. Dede. Dede aşağıdan geliyor. Dede shotgun'la burada bekliyor la. Oğlum dede shotgun işler mi? Ay. Aman eşşoğlu eşek. Bayılmamıştı, gittim. Şeyle vurdum. Silahla vurdum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi direkt silahımı buraya atıyorum. Güvene alıyorum. Tamam mı? Güvene aldıktan sonra buradan shotgun'ımı alıyorum. Mermisi var mı bilmiyorum. İnşallah vardır. Kuşu öldüreceğim. Herhalde yok ya. Bir tane mi vardı? Bilmiyorum. Dur kullanacağım. Bismillah. Abi yok. <laughs> Taklaya geldik. Mermi nasıl yok ya? Of. Of ama ya. Bir tane var burada. Diğerlerini burada dolduralım. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. Top. Toplar. Topi top. <laughs> Yalarım sizi. <laughs> Gelin hadi, gelin hadi. Silahınızı aldım, gelin. Ağlamayın silahınızı aldım diye. Şimdi neler bulduk? Güzel birkaç şey bulduk aslında. Başka ne lazım? Ufak şeyler lazım. Ayarlayacağız, ayarlayacağız. Şöyle neneye bir tane koydum. Tamam mı? Dede gelsin, dedeye de koyacağız bir tane. Ondan sonra kuşuna da koyacağız bir tane. Öyle koyma keyfi yapacağız yani.
Dede geleceğim mi? Sana da koymak istiyorum çünkü. Böyle koymak moymak birazcık ayıp oluyor biliyorum ama ya siktir git, gelmiyorsun ya bir saat seninle mi uğraşacağım? Allah Allah. Zaten sağırsın. Ben burayı kırsam da gelmeyeceksin buraya. Eşşoğlu eşek. Bir saat seninle mi uğraşacağız biz? Bir şunu kıracağım. Bir de nene uyanmadan yukarıya gitmek istiyorum. Kuşu muşu öldüreceğim. Ya da uyanmışsan sana da bir tane çakalım, fark etmez. Şöyle dedeye çaktım bir tane. Nene uyanmış olabilir. Nene uyanmış olabilir. Nene geliyor olabilir. Ananis. Ay altıma sıçtım ya. Ya mermi nerede? Mermiler yok. Neyse mermi yok. Arabadan alayım bir tane. Bir de gideyim kuşu öldüreceğim. Kuşunu oraya bırakacağım bunu artık. Bu görevini bitirdi artık, tamam mı? Bu görevini layıkıyla yerine getirdi bence artık. Hadi. Koş koş koş. Nene. Benamus. Ay korkuyorum. Allah! Allah Allah senin belanı vermeye. Allah senin belanı vermeye. Ay arkamdan çıkıyorlar birden ya. Psikopat bunlar ya. Şimdi bak kuşu ne biçim öldüreceğim ha. Seni öldürürken öyle bir zevk alıyorum ki böyle rahatlıyorum rahatlıyorum. Şimdi bazılarınız kuşa üzülecek. Bu pezevenge üzülmeyin. Onlar kadar şerefsiz. Lan ver diyorum anahtarı, vermiyor ya. Geber. Allah Allah, güzellikten anlamıyor. Güzellikten anlamayanın kafasına vuracaksın. <laughs> Tamam. Bunu da bırak buraya. Bunu şuraya bırak. Lan böyle çok yukarıya bırakma. Bu dede alıyor arada bir sanki buradan. Tamam şuradan alamaz herhalde, bilmiyorum. Bıraktık oraya. Şimdi en aşağıya gideceğim. Tabii ki de ilk önce bunları bayıltarak. Bu dal yarakları bayıltacağım önce. Ondan sonrasını aşağıya gideceğim. Eşyayı alıp yukarıya çıkaracağım. Haydi oyunu bitireceğiz ya inşallah. Hatta şişelere su bile doldurma görevini yapabiliriz. Yapalım. Niye yapmayalım yani, yapalım. Onu da yapalım. Hepsini yapalım.
Şöyle ses yapalım. Dedemiz buraya gelsin. Nenemiz yani. Dede. <laughs> Hep sen mi vuracaksın lan bizi arkalı önlü? He? Birazcık da ben sana vurayım. Ne olacak yani? Nene nereden geliyorsun lan? Dışarıdan mı geliyor? Aa yok. Tamam. Neneye de bir tane koyduk. Koydum mu oturturum. Şimdi bir vazo arayacağım ben. Çünkü tren için vazolar lazım bilirsiniz. Hop attım buraya. İşi koyduk. Tamam. Şimdi işi koyduk ama bizim vazoyu indirmemiz gerekiyor. Dede uyanabilir her an. Çok dikkatli olmamız lazım. Vazo nereye düştü lan? Vazo diğer tarafa düştü. Hop vazomuzu aldık. Geçmiş olsun. İlk vazoyu aldık. Tamam. Şimdi sağ salim aşağı inebilsek. Tamam indik. İlk vazomuzu buraya koyduk. Ondan sonra diğer vazoyu alacağız şimdi. Diğer vazo için birazcık taş toplayacağım. 3 adet. Bak şu an kendi kendine gidiyor. Gene bozuldu klavye. Böyle bozulabilirsin ama böyle oyun içerisinde ipnelik yaparak bozulmazsan sevinirim. Bir de şu an kendine gelmen lazım artık. Kendine gel. Anana söveceğim şimdi yoksa. Bak. Ya dede niye bayılmadın ya? Dede niye bayılmadın ya? Dede bayılmadı, baksanıza nasıl duruyor. <laughs> Ulan dede. Ne biçim duruyorsun ya? <laughs> Ulan dede. Buradan şu taşımızı alalım. Ya nene, taşım yok. Ya buranın içerisinde bir tane taş var. Tamam. Ananı senin ben göt veren. O ne biçim boydu öyle? Amına bir döndüm böyle şerefsiz burada. Oğlum bu insanı iyi korkutuyor ya. Piç. Korkutmak için şekilden şekile giriyor pezevenk. Bunlar level atlamış anasını satayım. Zaten sinirliyim klavyeye. Taklaya getirip duruyor her bölüm beni. Her bölüm mutlaka bir taklaya getirecek beni ya. Al, al yakalarsın, al yakalarsın. Yavşak, elinde silahın yok. Elinde silahın yok, bak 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 bak. Slender bak, ekip bunlar ya. Vallahi ekip bunlar. <laughs> Bunlar hepsi üzerime çalışıyor.
Pezevenk Slender niye? Hadi bunlar ibne, sana ne oluyor? Ben sana bebeğini veriyorum. Diğer bölümde sen daha çıkmadan bile önüme saniyesinde bebeğini vermedim mi ben sana? Niye böyle ibnelikler yapıyorsun? Boşuna dememişler iyilikten mezar doğar. <laughs> İyilikten he. Google'dan baktım, iyilikten maraz doğar arkadaşlar. Boşuna dememişler. <laughs> Ananı bak. Bak bak gene ekip bunlar. Bak gene Slendernia. Gördünüz mü? Gene Slendernia. Maraz maraz ananı. Ay. Maraz Ali misin lan sen yoksa ha? Kendi Maraz Ali mi sandın lan? He? Tek tokatlık canım var ha. Slendernia akıllı ol. Şimdi burada bir tane taşımız var. Bu taşımızı alalım. İki tane taşımız oldu. Abi 3 tane taşımız lazım. 3 tane taş lazım bize. Tamam. Üçüncü taşı da alıyorum. Bitiriyoruz. Bak şu dedem kokusuna bir. Bu da ses yaptık. Buraya gelecek granny. 2. Gel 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 gel, çabuk gel, çabuk gel, topla gel, topla gel. O kalçalarını toplayıp gel <laughs> çabuk. Allah ne ara geldim. Tamam, ikinciyi de Granny'e vurduk. Okey, artık birer buçuk dakika bayıldı bunlar. Son malzememizi de alacağız. Vuracağız. Nerede lan o? Oha, ta ebesinin nikahında ben nasıl vuracağım onu oradan? Heh, şuradaymış. Tamam, vurdum. Vurduk vurduk vurduk. Attım. Nereye gitti lan? Ya bu Slender ne? Çok sinir bozucu bir karı ya. Vallahi billahi ya. Suyumu doldurdum. Direkt kendimi riske atacağım. İlk suyumuzu doldurmak istiyorum. Yani yerine yerleştirmek istiyorum. Ondan sonra aşağıdan parça alacağım. Eşya alacağım yani. Bunu hemen gidelim yerleştirelim. Hemen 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 hemen. Neresi la burası? Ha, burası. Tamam, şimdi bir de kırdığım yer var. O kırdığım yeri unutmadım arkadaşlar, merak etmeyin. Buradan şimdi gideceğim. Aman ha, doğru. Burayı kırdık, geçmedik ama buradan. Buradan geçtik. Aa, tren, anahtar. Anahtar, tren, tren, anahtar. Çok güzel. Hadi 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 hadi. Öt. Tamam, öttü. Bizi ihbar ediyor. O bizi ihbar ediyor. Biz de bekliyoruz burada. Hadi ikisi buraya gelsin. Ondan sonra bir chestleri açalım, bir şeyler yapalım. İkisi de uyanmış mıdır ya? Uyanmıştır herhalde ikisi de.
Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Granny granny. Dede sen de. Karının götünden ayrılmıyorsun zaten. Aa, Hindistan ananı senin dede. Zaten sende silah yoktu değil mi? Aman oy, birden bir korktum var ya, bir korktum birden. Dedim bu şerefsizde silah var, silahla şimdi kafama vuracak bir tane. Oy, Allah'tan silah yok ha. Kokonat vardı, kokonattan jeton çıkma ihtimali var. Göt. Çok sinirleniyorum bu dedeye ya. Çekemiyorum bu herifi ya. Çok sinir bozucu konuşuyor. Aa, buradan jeton çıktı oğlum. Ne desem tam tersi çıkıyor, bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Anlık göt oluşlarımız. <laughs> Tamam. İlk eşyalarımızı aldık. Şimdi bizim kaçmak için sadece ama sadece gerekli olan ananı senin ben. Ananı senin ben. Bir dur. Parçamız siz söyleyin. Şey ya, tren için gerekli olan parça kol, bir tane kol var ya, o lazım. Abi Teddy buradaymış. Hay senin ben ananı Teddy, babanı, gelmişini, geçmişini, bir saattir seni arıyoruz. Belki bu kolu verecek bize. Bu bize kol verebilir bu arada. Çünkü neden abi diyorsanız öyle. Bir nedeni yok. Bu bize kol verebilir. Tamam. Abi bu jetonu alacağım, götüreceğim. Tamam mı? Jetonu götürüyorum. Bunu alacağım, götüreceğim. Başka götüreceğim bir şey var mı? Başka götüreceğim bir şey yok. Okey. Buna su doldurup götüreceğim. Başka da bir şey yok. Herhalde. Başka vardır da şu an göremedim. Abi de bizim direksiyon vardı değil mi? Doğru. Direksiyon vardı ama direksiyon nerede bıraktım ben, direksiyonu bilmiyorum. Aa, direksiyon buradaymış. Ulan nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmiyorsun ya? Kendini daha kendimin nerede olduğunu bilmiyorum. <laughs> Koş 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 koş. Hemen hızlıca alabilir miyim acaba o direksiyonu ya? Bunlar uyanmamıştır herhalde. O kadar zeki değiller bunlar. O kadar kıvrak değilsinizdir değil mi? Değil mi? Evet değil lan. Oy, aldık aldık aldık, çok güzel. Tamam. Ses yapmayacak bir yere atmak istiyorum bunu. Çok güzel, ses yapmadı. <laughs> Buradan jetonu alacağım. Bu pezevenk artık bağırmasın çünkü. Bunları da yerleştirdik mübarek. Çok güzel oldu. Şurada şak şak şak. Hazırız. Hazırım diyorum dünden. Çıkmıyorsun dilimden. Burada demir parçası vardı. Bunlara gerek yok. Yanlış bir şey ses etti. Bir şey ses yaptı. Sıçtık. Vallahi bir şey ses yaptı. Nanaiko yemiş şişko. Yoy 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 yoy. Bir şey ses yaptı. Çok kötü. Neyse Granny gitsin. Granny gitsin. Granny gelsin. Dede bizi yakalamaz herhalde ya. Arada tost olmayız inşallah. Amin. Dede. Dede. Seni sevdiğimi biliyorsun. Dede. Dedeciğim. Bu bir uyarıdır. Bu bir uyarıdır. Canını seven Granny 3 oynamasın. Şimdi önce Teddy'yi mi yerleştirsek? Bunu mu alsak? Bence bundan çıkacak. Bence bundan çıkacak. Ben öyle düşünüyorum. Bak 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 nerelerden geliyor bak. Tövbe estağfirullah. Gel lan gel. Ananı senin ben. Slender ya rahat dur. Ya masum dede ya. Valla en masumu dede ya. Şu banyoya geliyoruz. Bu ne biçim banyo ya? Bu ne oğlum ya? Bu ne? Ne oğlum bunlar ya? Teddy'yi mi yerleştireyim? Ne yapayım? İlla Teddy'yi mi alalım yani? Ya bir dur. Göt. Teddy'ni vereceğim işte. Bağırıp durma. Oyunu çıkmaza sokmuşlar ya. İlla şunu yap, bunu yap, bunu yap, şunu yap. Bunu oradan götür, bunu buraya sok. Bunu buraya sokmazsan bu burayı açmam falan. Oyun şu an çok çıkmazda ya. Aşırı çıkmazda. Her şeyi yaptım resmen. Oyundaki tüm parçaları yaptım ya. Oyundaki her yeri açtım. Her yeri. Açmadık, delik bırakmadık ya. Granny'inki de. <laughs> Ya bu nedir ya? Bir kolay yöntemle kaçamadık ha. Her yeri açtım. Vallahi billahi. Bak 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 bak. Hala ne biçim hareketler yapıyor ya. Utanmaz karı ya. Utanmaz arlanmaz. Bu bebeği senin gözünün önünde yırtmak lazım aslında ama işte yapacak bir şey yok. Eşya lazım. Al. Geri alamıyor muyum? Alamıyorum.
Duygusal müzik girme. Göt piç çektirmediğin kalmadı bize, ver. Abi o parçayı ver artık. Bak hangi parçayı vereceğini biliyorsun. Tüm oyunu bitirdik, daha trenden kaçamadık bak. Yani bir saattir bu parçayı arıyorum. Yani oyun resmen puzzle yaptırdı bana. Dedi ki bunu ara, bunu ara, şunu yap, bunu yap, bunları birleştir, şunları yap, bunu yap. Her şeyi tamamla, gel trenden kaç. Yani trenden kaçmak hiç kolay yapmadı bu sefer. Her şeyi çözmem gerekti. En zor seed geldi resmen ya. En zor seed. Yat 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 yat. Sen de yat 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 yat. Artık bitirelim be. Artık bitirelim be. Bitirelim be. <laughs> Kaçalım be. Arkadaşlar like atmayan granny kadar geniş olsun. Aa, hadi söyledim gitti. <laughs> Bak aklımı aldınız bak. Burayı açmayı unuttum ya. Allah. Bak gördün mü nereden çıktı? Bak gördün mü? Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, sen büyüksün ya Rabbim. Şimdi ses yapacağım, ondan sonra gelecek bunlar. Gelmeyin. Gelmeyin, istemem. İstemem. Gelme. Abi gelecekler. Abi geliyorlar abi. Abi geliyorlar. <laughs> Gelmeyin lan. Hoş. Abi hoş. Tamam, buraya kadar gelin. En fazla buraya kadar gelin. Devamına gelmeyin, tamam mı? Onları oraya kadar yönlendirdim. Yoksa bu pezevenk buraya kadar gelecekti. Şimdi anahtarımı da alıyorum. Kaçıyorum. Balkıyorum dalgama. Siz de dalganıza bakın. Haydi bakalım. Dede dalgasına bakamayacak ama. <laughs> Hadi. Kaçıyorum ben. Bu sizlere gelsin. Bu da nene ve dedeye.